Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fissler düdüklü tenceresinde İspir usulü kuru fasulye yapacağız. E, düdüklü tencereyi daha önceden almıştım. Ama oldum olası hep düdüklü tencere benim e, korkulu rüyam oldu. Çünkü ben bir şeyleri böyle çok istediğim zaman e, tam alma arifesindeyken falan hep böyle işte sosyal medyada falan e, ona benzer cihazlarla ilgili kötü kötü videolar görüyorum. İşte dikey süpürge patladı, işte şu markanın düdüklü tenceresi şöyle oldu falan filan diye. Daha sonrasında cesaretimi toplayıp aldım. İki kere de denedim gerçekten. Ee, başarılıydı. Sadece bazı e, ince detayları var. Ee, benim en azından deneyimlediğim kadarıyla sizinle paylaşacağım. Ee, önce cihazımı göstereyim. Daha doğrusu tenceremi <laughs> göstereyim. Ee, şöyle ben Fissler'in altı litrelik düdüklü tenceresini aldım. Ee, yani üstünde herhangi bir aslında işte tuşudur, düğmesidir vesaire vesaire yok. Ee, kullanmak da bence çok pratik. Zaten öyle çok tuşlu bir şeyler olduğu zaman falan filan e, insanların kafası çok karışıyor. Bir de en önemlisi bu e, eski tip düdüklü tencerelerinde böyle hava e, basınç şeyleri var. Ne derler? İşte aparatları var. E, bunda öyle bir şey de yok. E, sadece hava ve işte pişirme e, kademeleri var. Onları da zaten e, yaparken size göstereceğim. Şu şekilde açılıyor. Kapağı böyle. E, düdüklü tencerenin litresini de bence aslında hem kullanmakla hem de kişi sayısıyla alakalı olabilir. Ben altı litreyi bir tık e, ailemi ya da işte yaşantımı düşünerek fazla aldım. Derinliği şu şekilde. E, ama şöyle düşündüm. Sadece bunu yemek yaparken değil aslında işte ettir, kemiktir vesaire vesaire haşlarken de kullanabiliyorum. En önemlisi işte misafirim geldiği zaman da o şekilde kullanabiliyorum. O zaman hazırsak başlayalım. Şöyle ispir kuru fasulyenin usulü aslında bildiğimiz kuru fasulye yapımı gibi bir şey. Sadece tek fark e, tereyağı sadece tereyağıyla kavruluyor. Çok iyi kavurmak bence en büyük taktiklerinden bir tanesi. Ee, onun dışında bir tık daha fazla pişirmekten ibaret. Ee, niye ispir usulü diyeceksiniz. Ee, şöyle ki e, benim eşim Karadeniz, Trabzon, Akçaabatlı oluyor. Ee, ben de normalde hep şey kendi bildiğimiz bu annelerimizin falan yaptığı usulde bir kuru fasulye yapardım. Daha sonra her gittiğimiz yerde falan e, kuru fasulye söylediğimde işte ispir usulü var mı, şöyle var mı, böyle var mı derken en son bir gün şey dedim. Ya işte acaba nasıl yapılıyor ki, hani ben yapabilir miyim diye düşündüm. Daha sonrasında video izlemeye başladım. Birkaç kere denedim falan filan derken aa baktım gerçekten yapabiliyorum. E, mutlaka benden çok çok daha iyi yapanlar vardır. E, ama ben kendime göre güzel yaptığımı düşünüyorum.
Ee, öncelikle tenceremizi ocağımıza alalım. Ha, bu arada ince bir detay daha vereceğim sizinle. E, fişlerin, düdüklü tencerelerinin tüm özelliklerinde e, ocağınızda en büyük göze alıp altı harmanlı bir şekilde pişireceksiniz. Daha sonrasındaki kıdem ayarı ikiye geldiği zaman altını birazcık kısacaksınız. Zaten yaparken size göstereceğim ama önden söylemiş olayım. Ee, öncelikle tereyağımızı alalım. Ee, tereyağı kısmında ben e, genelde göz kararı ayarlıyorum. E, normal böyle yemek yaparken işte sıvı yağ kullandığım kadarıyla işte eridiğinde falan aynı ebatlara ulaşmaya çalışıyorum genelde. Şu kadar falan yetiyor aslında baktığınızda. Hatta belki biraz daha ekleyebilirim. Hadi biraz daha ekleyelim. Tamam. Ee, bu arada ben hemen hemen üç yüz elli gram, dört yüz gramla falan yapıyorum. Normalde aslında iki kişilik yaşayan e, aileler için e, bu oran fazla ama e, benim eşim oturduğunda iki tabak falan yiyor. E, o sebeple ben bize göre bir böyle bir ya da iki kişilik daha fazla yapıyorum. E, ve iki gün yemiş oluyoruz. E, ben bir tane orta boy soğan koyuyorum bu şekilde. İki diş sarımsak koyuyorum. Ee, inanılmaz lezzet veriyor bu arada. Size de şöyle göstereceğim. Gerçekten güzel oluyor ama yani. Ben de bu arada alıştıktan sonra hep böyle kuru fasulye yemek istiyorum.
Bu arada eğer çok e, soğanlı seviyorsanız e, belki bir buçuk soğandan bile yapabilirsiniz. Ya da çok daha büyük bir soğan, bir tane ama işte falan şeklinde yapabilirsiniz. Bize genelde orta boy yetiyor. Fazlası da çok fazla soğanlı geliyor. Şimdi ocağın büyük gözündeki kısmından tenceremizin altını açıyoruz. Ee, şöyle bir detay vereceğim. Genelde tereyağı ve soğanı kavurup sarımsağını öyle ekliyorlar. Ama damak tadıyla alakalı olabilir, bilmiyorum. Ee, ben sarımsak, soğan ve tereyağı aynı anda kavuruyorum. Ve iki diş mutlaka sarımsak ekliyorum. Rendeliyorum aslında yani. Şöyle hemen göstereyim size. Burada koyduğumuz yağ, tereyağı yani. Bir orta boy soğan, iki diş de sarımsağımız var. Şöyle güzelce kavrulmasını bekliyorum. İnanılmaz bir koku var şu an. Ee, sadece tereyağı koydum. Size de gösterdiğim gibi başka hiçbir sıvı yağ, zeytinyağı vesaire eklemedim. Ee, ve güzelce kavrulması için uğraşıyorum. Şu an sarımsaklarımız, soğanlarımız kavrulurken ben de size küçük bir detay vermek istedim. Ee, benim annem Adanalı, babam Bartınlı ama damak tadım, el lezzetim ve tercihlerim e, genelde Adana kültürü.
ötürü. E, yemeklerde genelde bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçası genelde kullanıyorum. Hatta bazen öyle anlar oluyor ki sadece biber salçasıyla, acı biber salçasıyla yemek yapmaya özen gösteriyorum. E, kuru fasulyeye bence lezzet veren hem domates salçası hem de biber salçası. Hatta bence özellikle e, acı biber salçası tercih ederseniz çok daha güzel ve lezzetli olur. Ben de şimdi onlar kavrulurken salçalarımı ekleyeyim ki hem salçalar, domates, domates salçası, biber salçası, soğanım, sarımsağım ve tereyağım biraz daha o şekilde salça eklendikten sonra da kavrulsun. Ben şöyle genelde dolu dolu tepeleme bir biber salçası ekliyorum. Hatta biraz daha ekleyebilirim. Şuraya bir tane. Gerçekten kapak açma hastası falan olabilirim yani. Şöyle tat versin diye de çok azıcık domates salçası ekliyorum. Şöyle tekrardan kavurmaya devam ediyorum. Bu arada salçayı illa benim e, bahsettiğim kadar koymak zorunda değilsiniz. Daha az seviyorsanız ya da daha fazla seviyorsanız e, göz kararı ekleme ya da eksiltme işlemini yapabilirsiniz. Bir de şimdi şöyle bir detay vereceğim. Düdüklü tencerenin e, mantığı aslında biraz daha hızlı yemek yapma çözüm yolu falan gibi bir durumu var. E, nohut, kuru fasulye ya da baklagillerle falan işte ıslatmadan hemen geleyim, işte atıyorum işten geldim hemen yapayım falan filan. Bir gerekirse biraz daha uzun tutayım ama işte rahat rahat pişsin, ıslatmama da gerek yok falan gibi düşünebiliyoruz bazen. E, şöyle ben ıslatmadan da kuru fasulyeyi denedim fişlerde. Islatıp da da denedim. Ee, ıslatmadığımda e, bir kırk kırk beş dakika kadar falan tuttum.
E, ocakta. Ama ıslattığımda otuz dakikada, yirmi beş dakikada falan pişti. E, ve kapağı açtığımda sanki böyle ıslatıp yaptığımızda, e, ve işte tabağa koyup servise hazır hale getirdiğimiz noktada tadına baktığımda böyle tam ıslatıp düdüklüde yapmak daha böyle ispir usulü havasında oldu. Böyle, e, ağızda dağıldı. Öteki türlü de, e, ıslatmadan yaptığımda biraz daha diriydi. Belki işte, e, biraz daha uzun tutsaydım, e, aynı havada olabilirdi. E, ben tutmadım. E, o yüzden dün yine kuru fasulyeyi ıslattım. Ama genelde böyle gün içinde de düdüklü tencereniz varsa, özellikle fişler varsa, e, dört saat öncesinden ıslatıp dört saat, üç saat suda kalması bile yetiyor, inanın. Zaten geri kalan artık, e, düdüklü tencerenin marifetinde. Şimdi salçam da kavruldu. E, zaten inanılmaz güzel bir koku veriyor. Ben bize acı yetmediği için ilaveten acı pul biberi ekliyorum. E, tamamen göz kararı ekliyorum. E, ailenizde yemeyen olur, yiyen olur falan filan. E, o kısma kendiniz karar verebilirsiniz. Biz acıyı bayağı seviyoruz. Göz kararı ilave ettim. Daha sonrasında bence nohut ve kuru fasulyeye çok güzel tat verdiğini düşündüğüm, e, baharat karabiber. O yüzden yine karabiberimi de şöyle göz ilavesiyle koydum. Yine söylüyorum, siz benim kadar koymanıza gerek yok. Ee, biz çok acı yiyoruz. Bir de benim çok değişik bir takıntım var. Yemek yaparken insanlar genelde ocaklarının pislenmesine gönlü razı geliyor. Ama benim niyeyse hiç gelmiyor. Ee, yemek yaparken hep bir elimde bez oluyor daima. Ama garip nokta şu ki, e, yemek piştikten sonra da yine kaldırıp her şeyi siliyorum. Biraz takıntılılıkla alakalı bir durum galiba. Hiç hoş değil. Yani çok rahatsızım bu durumda. Ama maalesef ki yenemiyorum. E, genelde çok da temiz çalışmaya özen gösteririm. Şimdi şu şekilde size göstermek istiyorum. Hemen şöylece göstereyim. Şöyle bir görüntü oldu. Hala bu arada kavuruyorum gördüğünüz gibi. Başta da söylediğim gibi bence en güzel tadı, e, tereyağının, salçanın, soğanın ve sarımsağın uzunca bir kavrulmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Şimdi kuru fasulyemizi artık ekleyebiliriz. Burada da püf noktası şu. E, salçalı sosa kuru fasulye ekledikten sonra o sosla kuru fasulyenin de iyi harmanlanması gerekiyor. Yani onunla da iyi kavrulması gerekiyor. E, birazcık şey mantığıyla düşünebiliriz aslında. Pilav yaparken önce e, yağ ve e, tel şehriyenin iyi kavrulması, daha sonra pirinci üstüne ekleyip biraz tuz koyup bir de o şekilde kavurmak, e, daha sonra suyu ekleyip piştikten sonra o pilavın lezzetini daha güzel e, almak mantığıyla aynı aslında. E, yemekler ne kadar güzel kavrulursa o kadar lezzetli oluyor. Bir de e, bir yazı okumuştum. Salçalı yemeklerde salçası iyi kavrulan e, yemeklerin daha uzun ömürlü e, tüketim süresi artıyormuş. Yani işte atıyorum iki gün değil de üç güne kadar muhafaza edebiliyormuşsunuz. Bozulmuyormuş veya herhangi bir problem yaşanmıyormuş. E, siz de hatta bence araştırıp bakabilirsiniz. Şimdi artık kuru fasulyelerimi yavaş yavaş alıyorum. Mümkünse siz size yetecek kadar yapın. Ben çok yapıyorum maalesef. Ben şunu bir kavurup geliyorum hemen. Hala kavurmaya devam ediyorum. Bu arada başta şeyi söylemeyi unuttum. Ee, benim eşim sebze yemediği için, e, sebze ve meyve yemediği için ben içine ekstra e, taze kırmızı ve taze e, yeşil biber ekleyemiyorum. E, ama çok güzel tat veriyor. Mutlaka deneyebilirsiniz. E, çünkü iki türlü ispir kuru fasulye yemiştim. E, birisi sebzeliydi. E, bir tanesi de sebzesizdi. Hatta e, sebzesiz yediğim taraftaki e, abla şey demişti. İspir kuru fasulyesi diğer e, yaptığımız kuru fasulyelerden farkı aslında sebzesiz olması demişti. Ama diğer <laughs> tarafta sebzeli yediğim e, kuru fasulyede, kuru fasulyecideki abla da hayır biber koyabiliriz, hiçbir fark yok demişti. E, benim görüşümde bence ispir kuru fasulyesi e, az susuz ve sebzesiz olması gerekiyor. E, eşim yeseydi de muhtemelen eklemezdim diye düşünüyorum.
Bir de cinsini e, şöyle, ben normal kuru fasulye alıp da yine ispir usulü yapmıştım. İspir usulü e, kuru fasulye de alıp o şekilde de yapmıştım. Bence normal marketlerden kuru fasulye alıp ispir usulü de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. E, illa şey e, ispir bulmak zorunda değilsiniz. Çünkü iki türlü de denedim. Çok da bir fark görmedim ama işte belki de damak tadı, lezzetiyle alakalı birazcık. Diyeceksiniz ki ne kadar çok kavurdu ya. Evet, bu kadar kavruluyor. Çünkü lezzeti gerçekten bir noktadan sonra burada da. Kavurma kısmı bence çok önemli. Çünkü e, bu kuru fasulye yapımında çok sulu bir kuru fasulye olmadığı için e, o matlığını sanırım kavurmakla, salçayla ve az suyla alıyor. Yine size göstereceğim. Hey, çok güzelsin. Gördüğünüz gibi çok güzel kokuyor. Evet. Gösterdiğim gibi bir vaziyette ve oo, çok güzel kavruldu. Altını kıstım. Artık yavaştan ee, sıcak su kullanıyoruz arkadaşlar ve şey e, göz kararı, bir ölçü yok aslında. Bunda gerçekten ölçü veremiyorum ya. Su kısmı biraz, o da aslında kişinin yeme şekliyle alakalı. Bir de ne kadar yapıyorsan e, ona göre ayarlamak durumundasın gibi geliyor bana. Şimdi şöyle bir karıştıralım. E, tuz kısmını ben genelde e, yaptığım yemeğin suyu vesaire eklenmesi gerekiyorsa ekliyorum. E, ondan sonra şey yapıyorum, tuzunu atıyorum. Ee, çok güzel gözüküyor. Şimdi tuzunu ekleyebiliriz arkadaşlar.
Bir de ben hep böyle ölçüsüz yemek yapıyorum. Ee, onu da gerçekten böyle çok küçük yaşta alıştım. Hiç öyle pilavdır, bilmem nedir falan onları hiç ölçülü yapamıyorum ya. Yani ne tuzu, ne suyu, ne pirinci, ya hiçbir şeyi ölçülü yapamıyorum gerçekten. Ve şimdi tuzu attıktan sonra karıştırdım. Bir tadına bakacağım. Enfes. Oo, çok acı. Şimdi asıl konumuza geldik. Artık kuru fasulye ilaveten bir şey eklemeyeceğiz. Ee, suyu da ilk şu an eklediğimiz kadar kısmında pişireceğiz. Mecburuz. Aç kapama yapma işlemi yapamıyoruz. Ee, yine videonun başında söylediğim gibi büyük gözümüzü aldık. Altı açık bir şekilde kapağını kapatmadan kaynamasını bekliyoruz. Hatta ben size bir göstereyim. Uhu, çok iyi gözüküyorsun. Öyle. Bu arada et eklemek isterseniz de e, ben ve eşim etli kuru fasulye, etli yemekleri çok sevmiyoruz. Eti ayrı hep seviyoruz. Et eklemek isterseniz de ya yine düdüklü tencerenizde önden haşlayıp yemek sırasında e, soğanla birlikte koyabilirsiniz. E, ya da sonradan ekleyebilirsiniz. O kısma siz karar verin. Ben kuru fasulye genelde etsiz seviyorum. Zaten bence İspir usulü de etsiz olmalıdır diye düşünüyorum. Çok iddialı şeyler söylüyorum ama ne yapayım? Bu şekilde. Şimdi kaynamasını bekliyorum bu arada. Evet arkadaşlar, kuru fasulyemiz kaynadı. Şimdi sıra kapağını kapatma kısmında. Önce bir altını kısayım ki size rahat rahat göstermek için vaktim olsun. Şimdi kapağımızı aldık bu şekilde. Şurada bir yuvarlak kısım var, görüyor musunuz? Onu şu alana oturtturuyoruz. Ben de henüz böyle pratik yapmadım ama sizinle birlikte tekrar deneyeceğim. Hı. Şu an, hı. Şu an şurayı şurayla hizaladım. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle duruyor. Daha sonrasında kapağı artık şöyle sesi duyacaksınız. Gördünüz. Kapandı. Ve şurası yeşil oldu. Açık olmadığının göstergesi. Ee, buraya kesinlikle basmıyoruz. Tekrar açmıyoruz. Altı açık bir şekilde şöyle en yükseğe gelecek şekilde altını yaktım. Şimdi ve şuranın Birinci çizgiye gelmesini bekleyeceğim. Geldiğinde tekrar size göstereceğim. Şuradan buhar çıkmaya başladı. Tabii size göremiyorsunuz muhtemelen de. <laughs> Hala bekliyorum. Şuradaki kademe ayarında herhangi bir problem gözükmüyor. Çıkma da yok. Bekliyoruz. Zaten bir arkadan kaynama sesi geliyor. Hey, çıkıyor. Gördünüz mü? Şuradaki altındaki beyaz çizgiyi. Biraz daha bekliyorum. Sonra altını bir tık kısacağım. İkincisi de çıkmak üzere. Bu şekilde hala bekliyorum. Tam çıktığı an altını kısacağım. Evet, şu an artık tam çıktı gibi. Altını kısabilirim. Böyle bir ses çıkıyor. Ve şu çizgim tamamen çıktı. Altını kıstım. Hala beklemedeyim. Ee, ben yirmi beş otuz dakika kadar bekletip öyle kapatacağım altını. Bu sesten korkmayın bu arada. Evet, yirmi beş dakikamız doldu ve ben artık yavaştan altını kapatıyorum. E, düdüklü tencereleri biraz basınçlı olduğu için e, özellikle siz de dikkat edin. E, piş, altını kapattıktan sonra en az bir yarım saat, kırk dakika kadar havası indikten sonra, basıncı da düştükten sonra öyle açın. Ben şimdi heyecanla bekliyorum. Evet arkadaşlar, yemek piştikten sonraki bir saati de tamamladık. Şimdi size yemeği göstereceğim. Hazır mısınız? Evet, şimdi açıyoruz. Şöyle yine tuşa basıyoruz. Tam tersi yönüne doğru itiyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Şu yuvarlak kısmı tekrardan oraya gelecek şekilde ayarlıyoruz. Tek elle yapamıyorum tabii. Şöyle katlıyoruz. Ve hemen şöyle bir kaşıkla karıştırıyoruz ve kıvamına bakıyoruz. Bence çok iyi. Bence çok iyi kıvam.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size mutfakta yardımcı olabilmişimdir. Sizi öpüyorum. Dikkat edin kendinize. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı da takip etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Sizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bir tadım testi yaparız. Hmm.